Parmağıma taktığım bu ürün sayesinde telefonumu uzaktan kullanabiliyorum. Tıpkı bir kablosuz mouse gibi çalışıyor. Gelin detaylarına yakından bakalım. Ürünün kutu içerisinde cihazın kendisini, kullanma kılavuzunu, ayrıca Type-C şarj kablosunu görebiliyorsunuz. Plastik silikon karışımında bir malzemeden üretilmiş, alt tarafında üç adet kullanıma uygun tuş bulunuyor. Üst kısmındaki siyah yer ise tamamen dokunmatik yüzey. Telefona Bluetooth üzerinden bağlanıyor. Eğer ki bu ürünü iPhone'la kullanacaksanız erişilebilirlik kısmına gidin. Oradan dokunma kısmına girin. Assistive Touch'ı aktif hale getirin. Dokunmatik yüzeyde parmağınızı kaydırdıkça ekrandaki imleci görüyorsunuz zaten. Bu imleç sayesinde istediğiniz herhangi bir noktaya dokunabilirsiniz. Tuşların farklı kombinasyonları var. Kullanma kılavuzu üzerindeki bütün detaylara bakabilirsiniz. Telefonu tripoda taktığınızda isterseniz fotoğraf çekmek için, isterseniz video başlatmak için kullanabilirsiniz. Özellikle videoların kapak fotoğrafını çekerken bu ürünle çok rahat ettim. Ayrıca Temu'dan satın aldım. Siz de ilk defa Temu'dan sipariş verecekseniz bu kod sayesinde indirimlerden faydalanabilirsiniz. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için de takip etmeyi unutmayın.